Herkese merhaba. Bugün sizlere cam tank ve metal tankın temiz su üretim miktarları, atık su üretim miktarlarını ölçerek arasındaki farkı analiz edeceğiz. Şimdi burada bir adet cam tankımız, bir adet metal tankımız mevcut. Tanklarımızı analiz edebilmek için iki tane aynı özelliğe sahip su arıtma sistemi kurduk. Bu sistemlerde bir adet sediment, bir adet gauge, bir adet CTO ve bir adet 75 GPD reverse osmoz membran bulunmaktadır. Sistemimizde ayrıca 2 adet manometre, bir adet flow, bir adet shutoff bulunmaktadır. Buradaki manometremiz sistemimize gelen şebeke suyunun basıncını ölçmek için kullanıyoruz. Buradaki manometremizi ise sistemimizden tanka giden suyun basıncını ölçmek için kullanıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada da aynı sistem mevcut.
Testimiz bitmiş bulunmaktadır. Sonuçlarımız ise şu şekildedir. Cam tankın kapasitesi 7.47 litredir. Metal tankın ise 7.53 litredir. Aralarında 60 mililitrelik bir fark vardır. Cam tank bu üretimi 45 dakikada tamamlarken metal tank 61 dakika gibi bir zamanda tamamlamıştır. Aralarında 16 dakikalık bir fark vardır. Bu da cam tankın %35 daha verimli olduğunu göstermektedir. Tanklar tamamen dolana kadar cam tank 12.145 litre gibi bir atık atarken metal tank ise 16.255 litrelik bir atık atmaktadır. Aralarında 4.11 litrelik bir fark vardır. Bu da cam tankın %33 daha tasarruflu olduğunu göstermektedir. Tanklar tam dolu iken 1,5 litre temiz su alınarak yapılan testimizin sonuçları ise şu şekildedir. Cam tank 1,5 litreyi 10 dakikada üretirken metal tank 22 dakikada üretmiştir. Aralarında 12 dakikalık bir fark vardır. Bu da cam tankın %120 daha verimli olduğunu göstermektedir. Atık üretim miktarları ise cam tankın 2.4 litre iken metal tankın 5.8 litredir. Aralarında 3.4 litrelik bir fark vardır. Bu da cam tankın %140 daha tasarruflu olduğunu göstermektedir. Bu farkların temel sebebi tankların çalışma prensiplerinin farklılığından kaynaklanmaktadır. Çalışma prensipleri ise şu şekildedir. Cam tankımızın çalışma prensibi su hazne içerisinde belirli bir seviyeye geldiğinde bir sensör yardımı ile üretim suyunu kapatır. Musluk açıldığında tankın içerisinde bulunan su bir pompa yardımı ile musluğumuza gönderir. Metal tankımızın çalışma prensibi ise suyun tankın içinde bulunan havayı sıkıştırması, tank belirli bir basınca ulaşana kadar üretimin devam etmesi ve belirli bir basınca ulaştığında ise shut-off valve yardımı ile suyu kesmektedir. Musluk açıldığında tankın içerisinde bulunan sıkıştırılmış havanın suyu itmesi ile musluğumuza gönderir. Cam tankımızda su üretilirken herhangi bir basınca maruz kalmazken metal tankımızda basınca maruz kalmaktadır. Su üretimi arttıkça basınç artmakta ve atağa daha fazla su atmaktadır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıkla kalın, su ile kalın.